Didim Söke Karayolu'nda meydana gelen trafik kazalarını Mavişehir mahalle sakinleri ve esnaf tarafından protesto edilerek yol trafiğe kapatıldı. Mahalle sakinleri on üç Eylül iki bin on dört tarihinde meydana gelen kazada hayatını kaybeden Necmettin Durmaz'ı anarak hayatını kaybettiği yere çiçek bıraktı. Mahalle sakinleri adına açıklama yapan Okan Kılıç, bu yol karayollarının sorumluluğunda ancak Aydın Büyükşehir Belediyesi ve Didim Belediyesi'nden halk adına gerekli girişimleri yapmasını ve bu can korkumuzu sonlandırmasını bekliyoruz. Daha kaç can vermemiz gerek dedi. Didim İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri de karayolunda geniş güvenlik önlemleri aldı. Karayolunu on dakika trafiğe kapatan grup açıklamanın ardından yolu trafiğe açtı.
Didim'i Söke'ye bağlayan Mavişehir Karayolu'nun tabiri caizse ölüm yolunun yetkililer tarafından bir türlü düzenlenmeyen kavşak ya da sinyalizasyon çalışması yüzünden kaybettiğimiz insanlarımızı anmak ve bu yolla ilgili mevzuatları yerine getirerek bu yoldaki sıkıntıların giderilmesini buradan tüm kamuoyuna duyurmak için toplanmış bulunmaktayız. Son üç yılda yaklaşık beş canımızı burada trafik terörüne kurban verdik. Büyükşehir Belediyesi'ne geçtikten sonra yolun Didim Belediyesi'ne mi ait olduğu, Büyükşehir Belediyesi'ne mi ait olduğu, karayollarının sorumluluğunda mı ait olduğuna ilişkin çeşitli spekülasyonlar oldu. Yapmış olduğumuz araştırmalara göre Abalı Kavşağı'ndan itibaren yolun
Karayollarının sorumluluğunda olduğunu öğrendik. Didim Belediyesi'nin bu anlamda elinde bir yetki olmadığını, yasal anlamda burada herhangi bir çalışma yapamadığını öğrendik. Biz de kendilerine halk adına tavır koymalarını ve karayollarıyla gerekli yazışmaları yaparak burada sinyalizasyon çalışması ya da bir üst geçit ya da kavşak çalışmasıyla var olan sorunun çözülmesi için gerekli girişimlerde bulunduk. Daha geçtiğimiz hafta Mavişehir'de herkesin tanıdığı, bildiği, içimizden biri Necmettin Durmaz amcamızı burada trafik terörüne kurban ettik. Bundan sonra ölümler olmasın istiyoruz. Yetkilileri göreve çağırıyoruz.